Merhaba arkadaşlar, Manyetik Tablet kanalından ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bed Wars oynayacağız. Winter haritasındayız. Ben de ilk defa giriyorum sanırım. Bakalım arkadaşlar. Önceden girmiş de olabilirim. Evet, 40 saniye var. Ben videoyu durdurayım, başladığında size döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3, 2, 1, 0. Girdi arkadaşlar. Daha önce girdim mi? Yok arkadaşlar, girmedim. Yok. İki tane takım var dedi. Şöyle biraz şey yapalım. Direkt blok alalım. Evet, şöyle. Hop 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 hop. Doldur. Şöyle gidelim. Şöyle arkadaşlar gidelim. Ne kadar var? Aa, hareket etmiyor. Arkadaşlar ne oluyor? İki tane blok boşa gitti ya. Sinir oluyorum bloklara. Oldu. Ben buradan nasıl oraya blok koydum ya? Az kalmış. Yol yapıyor. Uy. Tam bed patlatmalı. 3 tane daha olsa, 3-4 tane varacağız. Hop çık. Oraya gideceğim. Bed patlatacağız. Terbiyesiz. Bed'i de görmüş olduk böylelikle. Hı. Ne koydunuz lan? Hiçbir şey yok. Terbiyesizler. Çıplak elle bed patlatma. Şöyle yukarıya gidelim.
Oha. Lan nasıl öldüm? Ölmem imkansız arkadaşlar. Shift yapıyorum. Ah be, adamı vurdum ama ben de öldüm. Neyse arkadaşlar, sadece bir tanecik şey alacağım. Pardon. Lan. <laughs> Heh. Böyle biraz al. Hop. Şimdi bir tane kılıç. Evet. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Evet, şöyle gidelim. Mallar. Oba. Lan vur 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 vur. Bunlar direkt ölecek nasıl olsa. Of arkadaşlar, çok güzel aldık. Güzel. Şimdi ben gideyim biraz bunları tekmeleyeyim. Çıplak elle. Yoksa bize gelecekler diyecektim. Geldiler bile. Oha, nasıl itiyor. Bed gitti bizim kesin. Arkadaşlar, green bitmek üzere yalnız. Tabii ben patlattım. Öyle olur işte. Ne oldu lan?
Biraz blok alıp gidelim artık. Ya şöyle düş ya. Nasıl bed aldım ama. Direkt gittim, adamlar hiçbir şey yapmadı. Kırdım geldim. Çok basitti. Hop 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 hop. Şöyle. Onlardan bir kişi ne kaldı. Ama o da diğer setli herhalde. Uuu. Yendik. İsterseniz arkadaşlar böyle şu 8'e birlikmiş, ona da girelim hemen. Oha, 4 kişiyle başladı. Buna da girelim arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, başladık. Oo, Vata. Hey. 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 Bu haritayı sevmiyorum ben ya. En sevmediğim harita çıktı. Aa, bir tane demir verdi. Ne yapıyorsun dostum? Orada bir şey yok. Boşuna gitme. Lan ortayı böldü ya. Ortaya böldü ya. Lan oradan ne yapacaksın sen? Ha, ben buraya yol yapmıştım bir kere. <laughs> Ama orayı görmemişim. Topla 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 topla. Hadi lan. Bir tane daha ver. Neyse arkadaşlar, ben gelişeyim sonra döneyim. Evet arkadaşlar, fullendim. Şimdi onlara gidelim. Hop şöyle. Neredeydi onların adı? Atla. Ay. Ha, yemek almayı unuttuk. Ben videoyu durdurayım, yemek de alayım. Ha, aldık aldık aldık, tamam. Tamam arkadaşlar, şöyle gidelim. Pişt. Gençler, siz buraya yol yapıyorsunuz da oradaki adamlardan mal değil yalnız. Ha, ortaya gelmişiz daha. Lan ne yapıyorsun ya?
Hop hop hop, patladı mı? Güzel patlattık. Şimdi purple'ı alma vakti. Lan insene. Ya buraya şey koymuş. Oha. <laughs> Neyse arkadaşlar, isterseniz videomuzu burada sonlandıralım. 2 yıl oynadık. İkisi de güzeldi. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.